Evet değerli itfaiyeci ve itfaiye severler, şimdi size hava yastıkları nasıl çalışır ve nasıl montajı yapılır onları göstereceğiz. Evet, bu konuda bilgili ve becerikli ve bu konuda ilgi ve alakası olan arkadaşımız Gökhan Nezir'le beraber bu eğitimi vermeye karar verdik ve şu anda ne yapmamız gerekiyor Gökhan kardeşim?
Evet, hava yastıkları çalışma prensiplerinden bahsedeceğiz. Hava yastıkları çalışma prensibi, hava üç yüz bar basıncı tüpümüz içinde iki tane manometre görüyorsunuz cihazı burada. Sol taraftaki manometre göstergemiz tüpün buradaki havaya girişini sağlar. Sağ taraftaki gösterge ise bizim hava yastığımızın çalışma basıncını gösterecek. Şimdi önce tüp bağlantımızı yapıyoruz. Tüp bağlantımızı gerçekleştirdikten sonra emin oluruz sıkıca. Bütün manometre göstergemizin her bütün ayarları kapalı olacak şu anda. Sonra tüpümüzü açıyoruz. Gördüğünüz gibi üç yüz bar basınç hava gösteriyor tüpün içindeki. Şu anda iki yüz doksan bar. Sağ taraftaki bizim hava yastığımızın çalışma basıncı. Bunu da sekiz bar çalışma basıncını ayarlıyoruz. Sonra tüpe giden tüpe giden hava yastığının hava yolunu açıyoruz. Bu şekilde şurada ok gösteriyor. Hava yolunu açtıktan sonra mesela enkaz altında bir arama kurtarma çalışması yapacağız. Hava yastığımızı yerleştirdik. Temsil olarak böyle gösteriyorum. Hava yastığı panelimi alıyorum. Sol tarafa bağladığım için sol tarafa, sağ taraftan da ayrı bir mavi kablom var. Ona da bağlı, iki, iki taraftan da çalışma yapabilirim. Şimdi solda göstermiş olduğum hava yastığını şişiriyorum. Bakın. Şu anda destekleye destekleye altına takoz koyarak yapabiliriz. İki tane hava yastığı üst üste koyma imkanı olabilir. Ama ağırlık olarak alttaki hava yastığının ağırlığını alacağız. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Tahliye etmek için de bu şekilde indiriyorum. Ters yapıyorum işlemimi. Gördüğünüz gibi şu anda iniyor.
Şişirmek istiyorum.
Peki Gökhan kardeşim, e, bu hava yastıklarının tehlike arz etmemesi için neler yapmamız gerekiyor?
Tehlike arz etmemesi için e, bunlara sivri uç, beton gibi şeyleri hava yastığımızın tertibatına herhangi bir zarar görmemesi lazım. Zeminimiz düz olması lazım. Destekleyen tertibat malzemelerle desteklememiz lazım.
Takoz.
Mesela takoz gibi güzelce yerleştirmemiz lazım. Koyduğumuz yerlere dikkat etmemiz lazım. Sivri herhangi bir şekilde kesinlikle olmaması lazım. Çünkü kaldırdığımız esnasında hava yastığımız patlatma patlar bir yerden yara alabilir, patlayabilir. Bu sefer enkaz altında bir kurtarma çalışma yaparken bizi zor duruma düşürebilir. Bunları şimdi kapatma şey, şey sistemini anlatıyorum. Şu anda aktif halde açtık. Önce gidiyorum kapatma sisteminden ana tüpümü kapatıyorum. Gördüğünüz gibi göstergemi, tüpümü kapattım. Sonra tahliye yapıyorum. Hava yastığındaki tahliyeyi alıyorum. Görüyorsunuz tüpteki tahliye oranı bitti. Sonra çalışma basıncımı kapatıyorum. Görüyorsunuz göstergeler düşüyor. Bakın. Yapmış olduğum işlemi tam tersini yapıyorum şu anda. Düştükten sonra tüpümdeki ana adaptörü çıkartıyorum.
Yani manometreyi,
Ayırıyorum. Evet, bakın manometreyi ayırıyorum. Şöyle çıkartıyorum. Elle kolayca yapılabilen bir işlem. Hiçbir alet gerektirmeyen bir sistem. Kolay, ergonomik bir tasarım olmuştur. Çıkartma işlemi yaptıktan sonra bitiriyorum. Sonra buraya hortumu çıkartmak için
o önemli, evet.
şu şöyle basılı ileri doğru itiyorsunuz. Sonra klips alıyorsunuz. Aynı şekilde bası ileri doğru itiyoruz, alıyoruz. Bu şekilde. Olay bitmiştir. Sonra tüptekini alıyorum. Bu şekil.
Zaten kendisi de çıkarttığımızda içindeki havayı tahliye ediyor.
Aynen. Aynen.
Gökhan kardeşim, e, bu eğitimde bizimle birlikte olduğun için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, İstanbul İtfaiyesi sizlerle gurur duyuyor.
Ben